Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. otuz bir Aralık'ta bir Oğlak yeni ayı deneyimleyeceğiz. Yılın son yeni ayı ve sevgili Yay burcu, yükseleni yay olanlar otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte Oğlak Burcu'nda sizin de haritanızda ikinci evinizde bir yeni ay meydana gelecek. Maddi anlamda yeni kararlar alabileceğinizi gördüğümüz bir yeni ay. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz parasal anlamda. Bir kere Yay burcuna her daim çok güveniyorum. Yani yeni başlangıçlar konusunda onların üzerine tanımıyorum. Çünkü finansal planları gözden geçirme, gelir kaynaklarını artırma, her ne vakit düşünürseniz düşünün. Yani ikinci eviniz, sekizinci eviniz, on ya da yedinci eviniz olsun. E, gelir kaynağınızı artırmak için bir sürü destekçiniz kişiler veya bir sürü güzel fikirleriniz olur sizin. Rutinde böyledir. Yani yay mucizelerle doludur. Şimdi burada da gelir kaynaklarınızı artırmak için veya güzel bir gelecek kurmak için yeni adımlar atabilirsiniz. Yeni yatırımlarda bulunabilirsiniz. Yeni kazançlı yatırımlarla karşılaşabilirsiniz. Yeteneklerinizi, becerilerinizi geliştirmek adına bir takım eğitimler alabilirsiniz. Geleceğe yatırım yapabilirsiniz ama risk içeren yatırımlardan biraz uzak durmanız gerekiyor. Ek bir işiniz varsa, hobiniz varsa buradan gelirler elde edebilirsiniz. Bir mülk alıp satmakla ilgili bir gündeminiz olabilir bu yeni ayda. Ev, arsa gibi taşınmazlara yatırımlar yapma dönemi gibi. Şimdi ikinci ev aynı zamanda özdeğerlerle çok ilgilidir. Kendinize haksızlık ettiğiniz konularda durup düşünerek hareket edeceksiniz. Kendinize daha fazla değer verdiğiniz, daha fazla seveceğiniz bir sürece geçiyorsunuz. Bedensel ve ruhsal sağlığınıza da özen göstermeniz gereken bir dönem. Çünkü ikinci ev aynı zamanda beden bütünlüğüdür, ruhsal sağlıktır. Kendi değerlerinizi ve nelerden hoşlandığınızı, hangi maddi hedeflere ulaşmak istediğinizi tekrar değerlendirmenizde fayda var. Bu yeni ay Yay burcuna özel uzun vadeli bir güvenlik duygusu yaratma zamanı. Hem finansal hem de duygusal olarak kendinizi daha güvende hissetmek istediğiniz bir döneme geçiyorsunuz. Muhtemelen para biriktireceksiniz. Yeni yıla sayılı günler kala yeni açacağımız astroloji eğitimi sınıfımızı duyurmak için karşınızdayım. Yeni açacağımız astroloji eğitimimiz cumartesi sabahları on otuz on iki otuz arasında. Her cumartesi sabah iki saatlik bir dersle tam on iki ay sürecek ve on iki ayın sonunda temel ve orta düzey astroloji eğitimi sertifikanız olacak. Böylelikle hem sevdiklerinizin hem kendinizin astroloji haritalarını okuyabiliyor olacaksınız. Öngörü tekniklerini öğreneceksiniz ve öngörü yapabiliyor olacaksınız. Bu işi meslek olarak edinmek ve danışmanlık vermek için astroloji eğitimlerimize bekliyoruz. Ben uzman astrolog İlknur Azizoğlu, yirmi altı yıllık deneyimimle ben vereceğim bütün derslerinizi ve bütün tekniklerinizi ve seminerleri tamamı benimle.
Ve asistan arkadaşım Tuğba'nın ve benim numaram ve mail adresimiz videomun altında bulunmakta. İlk dersimiz bir Şubat. Yalnız sınırlı sayıda bir kontenjan oluşturduk. Yüzlerce kişi bir arada olmasını çok doğru bulmadığımdan ve bir Şubat'taki ilk dersimize şimdiden kaydınızı yaptırın. Kendiniz için planlayacağınız böyle bir hediye ile iki bin yirmi beşi güzel karşılayın. Biraz kabuğunuzu kırın ve bu işi meslek olarak edinmeyi planlayın derim. Şimdiden çok güzel bir iki bin yirmi beş diliyorum. Hayırlısıyla gelsin inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.